Bugün bir buzdolabı arızasıyla karşınızdayız. O arıza hangi arıza? Buzdolabımız su akıtıyor arızası. İlk kontrol etmeniz gereken yer su akıtıyor şikayetinde buzdolabının arka kompresörünün üzerinde bulunan su tasımız. Buzdolabı defrost işlemi yaptıktan sonra genelde buraya bir miktar su birikmesi olur. Buzdolabı normalde bu suyu kendisi buharlaştırır. Yani bu kompresör normalde kendi ısısıyla e, buradaki suyu buharlaştırır. Eğer ki buradan su taşıyorsa e, süngerle bir iki alın. Buzdolabınızın da ayarını biraz yükseltin ki motor az fazla çalışsın. Biraz daha fazla ısınsın ki buradaki buharlaşmayı yapabilsin. Yani bu su ilk arkadan geliyorsa ilk buraya bir bakın derim. Burası önemli. İkinci olarak bakmanız gereken buzdolabımızın ön tarafı. Kapağı açtığımız zaman rafların arkasında, yani sebzeliğin altına doğru bir su birikintisi var mı? Buzdolabımız alttan su akıtıyor. Şu şekil. Bazı yerlerde, bazı modellerde şurada buzdolabı sensörümüz vardır. O sensöre de zarar veriyor. Bu çok önemli bir bilgidir. İlk bakmamız gereken yer şu sebzeliğin altında ıslaklık var mı? Biz sebzeliğimizi aldık. Söktük. Şöyle bir elimizi tuttuk. Baktık ki burada bir ıslaklık var. İşte bu suyun geliş yeri, bunun çözüm noktası ne yapabiliriz? Öncelikle rafları komple bir sökmemiz gerekiyor. Buzdolabımızın raflarını çıkarttıktan sonra buzdolabımızın şu arka plastiğini sökmemiz lazım. Siz bu işlemleri yaparken buzdolabınızı elektrikten, prizden çekin. Buzdolabımızda şu arka plastiğimizi sökmek için her dolaplarda şurada gizli vida dediğimiz vida yerleri vardır. İki adet. Bu gizli vidaları plastikle normalde kapatılıyor. Biz ilk önce şu plastik kapaklarını açtığımız zaman, ben genelde şöyle ucu sivri bıçakları kullanıyorum ama siz başka sivri bir şeyler de kullanabilirsiniz. Bakın vidaların yeri çıktı. Bu kadar. Bu iki vidayı sökeceğiz. Bu iki vidayı söktükten sonra kapağımız düzgün bir şekilde çektiğimiz zaman e, fanın kablosu vardır. Çok da aşırı asılmayacağız. Fanın kablosuna zarar vermeden e, ön kapağı sökeceğiz ki şu tıkanma olan yer tahliye deliği, bunun arka tam orta şu alt yerinde burası taşıyor. Buradan taşıyan su zaten bu sebzeliğimizin buraya geliyor. Bu vidaları sökmekle işe başlıyoruz.
Vidalarımız yıldız tornavidadır. Kontrol kaleminin ucuyla şu şekil, çok plastiğimize de zarar vermeden şu şekil aldıktan sonra çok yavaş hareketlerle bu arkadaş çıkar. Bakın bu plastik parçamızı aldık ve su akıtan yer karşımıza çıkacak şimdi. Buzdolabımızın arka duvar plastiğini söktükten sonra karşılaştığımız manzaramız bu. Ee, buzdolabımızın soğutucusu, bakın burası ne kadar olsa da karlanma, buzlanma yapıyor. Buradaki buzlar damlacık şeklinde aşağı doğru akınca burayı tıkıyor. Bakın tıkandığı zaman burada su birikintisi bu şekil oluyor. İşte biz bu kanalı düz tornavidadır, işte kontrol kalemidir. Bunu aşağı doğru itikleyince bakın şu şekil suyu kendiliğinden tahliye edilecektir. Siz burayı temizledikten sonra aslında şu duvarın da temizliğini yapabilirsiniz. Olayımızın özü aslında sizin evinize servis ne zaman geldi, ne zaman gelecek, sizi eve hapsetti. Cebinizden sekiz yüz bin T L gitti. Ekstra bir de evde beklediniz, başka bir işinize de gidemediniz. Hepsi iki vida, bir tane şu tahliye deliğini açacağınız harekete bakıyor. Buzdolabımızın söktüğümüz arka duvarımız, plastik duvarımız. Aslında kolay kolay kırılacak bir malzeme değil. Takarken de şunun kenarlarında tırnaklar var. İşte bu tırnakları kırmamaya özen gösterin. İlk önceliğimiz şu fan, fan kablomuzu takmamız lazım. Dediğim gibi bu şifrelidir. İsteseniz de yanlış takamazsınız. Şu şekilde yavaşça itikliyoruz. O tırnak yerlerine şu şekil bastırarak, bakın olayın özü hepsi bu kadar. Geriye şurada iki tane vidamız kaldı. İnan ustam bu iki vidayı takmasam olur mu? Bence olur da siz yine de takın. O tırnaklar beni artık bunu geri salmaz da. Bir de rafımız var zaten, yani raflar da bunu. Ee, tabii ki her şey orijinaline yakışır, ilk haline yakışır. Vidalarımızı da takıp kapaklarını kapatıp işleme burada son vereceğiz. Günün sonunda bir buzdolabının su akıtıyor şikayetinde ne yapmanız gerektiğini size anlatmaya çalıştık.
Ee, biz anlatırken genelde piyasada en yaygın ve en son model ürünler üzerinden anlatmaya çalışıyoruz. Bu piyasada şu an yeni satışa sunuldu. Yaklaşık on yıl boyunca piyasada size karşılaşıp sökümünü yapabileceğiniz ürün tarzı. Bunun belli marka adlarına girmiyoruz ama yüzde altmış Türkiye'de satılan markalar üzerinden anlatım yapıyoruz. Bir de bunun yaklaşık sekiz ve on yıldır satılan modellerimiz vardı. Peki usta, onda o sökümü nasıl yapabileceğiz? Aynı sistem, hiçbir sıkıntı, fark yok. Aynı sebzeliğimizin altı bu şekil e, sulanma yapar. Ekstra şurada buzmatiğimiz var. Şurada buzmatiğimizin vidasıyla buzmatiğimizi sökebiliriz. Çoğunda da bu buzmatik yok zaten, çoğu buzdolaplarında. Aynı deminki anlattığım olayda şu gizli vidalar şu plastiklerin arka tarafında, yine sivri bir şeyle bu plastikleri çıkarıp arkasında iki tane vida var. Yine bunu çektiğiniz zaman aynen çok rahat deminki anlattığım gibi bu çıkar. Aynı bunun da tahliye deliği alttadır. Bu da yaklaşık sekiz on yıldır piyasada kullanılan buzdolabının e, söküm şekli. Bu hafta yine sizlerin karşısında faydalı bir içerikle olmaya çalıştık. Amacımız sizi usta yapmak değil, sadece evinizde bazı şeylerde her şey para da değildir. Bakın şimdi biz burada e, sekiz yüz T L, bin T L kimisi için çok az bir para olabilir ama kimisinin de zamanı değerli. Ben o gün usta bekleyebilirim, ustayı arayacağım, ustadan randevu alacağım vesaire. Geldim usta, gittim usta. Hayatta en zor şeylerden biridir usta beklemek. E, usta gelirken de evde birini e, rehin tutar gibi bekletir. İşte bunun kimisinin de zamanı değerli. Kimisine de hem ekonomikman bir şeyler katıyoruz hem zaman olarak katıyoruz. İkisini bir arada da kattığımız var. E, bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler diliyorum.